Tarihi size yalan anlatan fitnecilerden de uzak durun. Tarihimizi. Bizim öyle bir tarihimiz var ki şu toprakların tarihi. Beyler, biz medeniyetler zinciriyiz. Nasıl bir tarihimiz var ya bizim? Diyarbakır'a gidiyorsun başka bir şey, Aksaray'a gidiyorsun başka bir şey, Konya'ya gidiyorsun başka bir şey. Ya bizim tarihimiz alnı açık kahramanlıklarla dolu. Ama gel gelelim biz de bitti. Çandarlı Savaşı'nı sorsam haberiniz yok. Hilafette hangi savaşta bize geldi desem haberiniz yok. Varsa yoksa birkaç tane savaş biliyoruz. Tarihi kötüleyenler, ecdadı kötüleyen fitnecilerden de uzak durun. Senin bugün yahu Sultan Vahdettin Hazretlerine hain diyor hala burada insanlar. Hain şu toprakta. Sultan Vahdettin'in bir hatırasını okudum. Bir fırka kurmuş, askeri bir inzibat teşkilatı kurmuş. Tabii güç bitmiş. Fitne fesat bitmiyor ki. İçimizde hainler var. O zaman hep biz hain diye dikkat edin. Hep hain diye birilerinden bahsediyoruz. Abdülhamid Kızıl Sultan, Vahdettin hain, işte Sultan Reşat vasıfsız. Peki kardeşim bunun etrafındaki sadrazamlar, paşalar kim? Hiç konuşuyor muyuz onları acaba? O hainleri konuştunuz mu? Kitaplarda var mı? Yok. Çünkü size burayı gösterip ihaneti buradan yaptılar. Sultan Vahdettin emrediyor. Diyor ki eğer ki Ayasofya'ya ilişirlerse engel olun. Ayasofya'ya ilişirlerse bu gelen kafirler engel olun. Yok engel olamıyorsanız Ayasofya'yı yıkın. Bu adam hain olabilir mi ya? Kaç zaman cenazesi mahsur kaldı. İsteseydi neler götürürdü? Sigara tabakasını bile devlet malıdır diye bıraktı. Ama sana bunu hain diye anlattılar. Hala da öyle konuşuyorlar. Bunlardan da uzak durun.